Bir pazar gününden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Ay Terazi'deki seyrine devam ediyor ve gün boyu işte güzellik, zarafet, grup temaları ön plana çıkacaktır. Eş odaklı, karşımızdaki insan odaklı düşünmek için güzel zamanlar. Gün boyunca ayın böyle çok zorlayıcı bir açısı yok. Hatta akşam saatleri ay Venüs'le olumlu bir kontak kuracak. Dolayısıyla kadınlarla olan iletişimde, hayattan keyif aldığımız alanlarda ve ilişkilerle ilgili hoş ve güzel saatler bizi bekliyor. Bu hafta ve bugün özellikle Güneş'in biraz yüzeylik açıları mevcut. Bu nedenle karar almadan önce, atılımda bulunmadan önce hayalperest davranıp davranmadığımıza dikkat etmekte fayda var. Çünkü eğer karar alırsak ve hayalperest davranırsak bizim için zorlayıcı olacaktır sonrası. Herkese güzel bir pazar dilerim. Sevgiler.